Bir zamanlar, Powerpuff Kızları adında üç süper kahraman kız vardı. Blossom, Bubbles ve Buttercup, Townsville şehrinin koruyucularıydı. Bir gün, Profesör Utonium onlara bir sürpriz yapmak istedi ve onları bir masal diyarına götürdü. Orada, Uyuyan Güzel adında bir prensesin yüz yıldır uyuduğunu ve onu uyandıracak tek şeyin bir prensin öpücüğü olduğunu öğrendiler. Powerpuff Kızları, Uyuyan Güzel'i bulmak ve onu uyandırmak için bir maceraya atıldılar. Powerpuff Kızları, Uyuyan Güzel'i bulmak için masal diyarında ilerlerken, bir ejderha ile karşılaştılar. Ejderha, onları yemek istiyordu. Ama Powerpuff Kızları, ona korkusuzca meydan okudular. Blossom, ejderhanın ağzından ateş püskürtmesini engellemek için onun burnunu tuttu. Bubbles, ejderhanın gözlerine lazer ışınları gönderdi. Buttercup ise, ejderhanın kuyruğunu kopardı. Böylece, ejderhayı yenip yollarına devam ettiler. Bir süre sonra, bir cadı ile karşılaştılar. Cadı, onları lanetlemek istiyordu. Ama Powerpuff Kızları, ona akıllıca davrandılar. Blossom, cadının büyü kitabını çaldı. Bubbles, cadının süpürgesini kırdı. Buttercup ise, cadının şapkasını yaktı. Böylece, cadıyı yenip yollarına devam ettiler. Daha sonra, bir kurt ile karşılaştılar. Kurt, onları korkutmak istiyordu. Ama Powerpuff Kızları, ona cesurca karşı koydular. Blossom, kurdun dişlerini söktü. Bubbles, kurdun kulaklarını çekti. Buttercup ise, kurdun karnını tekmeledi. Böylece, kurtu yenip yollarına devam ettiler. Sonunda, uyuyan güzelin sarayına ulaştılar. Ama sarayın etrafı dikenli çalılarla çevriliydi. Powerpuff Kızları, dikenleri aşmak için birlikte çalıştılar ve sarayın kapısına geldiler. Sarayın içinde, uyuyan güzeli yatağında uyurken buldular. Onun yanında, bir prens de uyuyordu. Powerpuff Kızları, prensin uyuyan güzeli öpmeye çalıştığını ama cadının lanetinden etkilendiğini anladılar. Onları uyandırmak için ne yapacaklarını düşündüler. Blossom, prensin dudaklarına bir çiçek koydu ve Bubbles, ona bir şarkı söyledi. Buttercup ise, prensin kulağına bir fıkra fısıldadı. Bu üçlü çabaları sonucunda, prens ve uyuyan güzel gözlerini açtılar. Powerpuff Kızları, onları uyandırdıkları için çok sevindiler. Prens ve uyuyan güzel de onlara teşekkür ettiler. Sonra, sarayda büyük bir kutlama başladı. Powerpuff Kızları, sarayın sahnesinde bir konser verdiler. Şarkılarını, danslarını ve güçlerini sergilediler. Prens ve prensesle birlikte neşeli danslar sergilediler. Bütün masal diyarı onları alkışladı. Powerpuff Kızları, bu maceradan çok keyif aldılar. Profesör Utonium da onlarla gurur duydu. Ve hepsi mutlu mesut yaşadılar.